Sen ne zaman, ne zaman kes diyorsan.
Evet Erdoğan hocam. Kes hocam. Olay sende. Bakın arkadaşlar şu güzelliklere, kütür kütür sesi duyuyor musunuz? Oh, işte bu be. Bakın yakından göstereyim sizlere. Şöyle bakın, bir tane bile kurt yok. Harika bir koku, harika lezzet. İşte et tadı dedikleri mantar bu. Hoppa. Bakın. Çok şahane ya. Oh maşallah maşallah. Bakın arkadaşlar sporlarını hemen salmışlar bile diplerine.
Taze taze. Şu, hepsini kesiyorum.
Taze taze. Kes.
Ha.
Hep Adem abimi kesecek. Biraz da biz keselim. Gerçi o da bu sene.
Tam bir yumurtalık.
Aynen tam bir pişirimlik.
Evet. Ha, maşallah.
Olay arkadaş biraz da bu seste, biliyor musunuz? Bunu kesin, bunun kurtsuz ve sağlam olduğunu